Geçen sezon transferde en fazla ismi duyulan yöneticilerden birisi de İbrahim Hatipoğlu'ydu, bu sezon kendisinden iz yok. Bir kez ayağında alçı ile fotoğraf verdi. Geçmiş olsun. Anlaşılan o ki Başkan Dursun Özbek transferde yetkiyi Hatipoğlu'ndan aldı. Abdullah Kavukçu'ya verdi. C I B A R A bayrağı çekti. Hatipoğlu'nun transferden alınmasında en önemli nedenlerden birisinin ise Mehmet Cibara başta olmak üzere amatör sporlardaki yöneticilerin katkısıyla olduğu iddia edildi. Cibara, Hatipoğlu'nun Carlos Cuesta transferini şu sözlerle eleştirmişti. Olmayacak oyuncuya altı milyon dolar bonservis verip futbola getiren yöneticiye de karşıyım. Oraya parayı ayırıp, amatör şubeye vermiyorsan ona da karşıyım. Cibara bu açıklamayı yaptıktan sonra Galatasaray yönetimi kadın voleyboluna çok ciddi yatırımlar yaptı.